Şu anda Yatağan'a bağlı Kozağaç Mahallesi'ndeyiz ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında açılan özel bir maden şirketine ait mermer ocağının molozlarını görüyorsunuz şu anda. Ekip olarak sürekli haberler yapıyoruz Akbelen olayından sonra. Yani şunu söyleyeyim, olay sadece Akbelen, e, Kaz Dağları e, ya da Çanakkale'de açılmak istenen bir bakır madeni için kesilen ağaçlardan ibaret değil. Şu anda da burada doğaya karşı büyük bir katliam söz konusu. Gördüğünüz gibi arkadaşım sizlere drone görüntülerini de gösterecek. Oradan daha net, daha belli oluyor buradaki katliam.
Ee, köyümüzün hali bu. Mahallemiz yıllardan beri aynı bu sıkıntı çekiyor. Toz, gürültü. Gece yataktan kalkıyoruz. Gürültüden yataktan kalkılıyor. Ee, köyün hali bu. Her harfiyat dökülmeye devam ediyor. Yol bak bu şekilde kamyonlar buradan geçiyor. Bugün cuma. E şimdi yol yapıyorlar ama daha hala da yol bitmiş değil. Yani sıkıntılı. Köylü her gün şikayetçi. Vatandaş şikayetçi. Bu görünüm çok kötü. Allah korusun bir deprem olsa e, köyün üstüne gelse neler oluyor bak. E, köyün hali bu. Dile getiriyoruz ama şirket suçu yok. Devlet veriyor, şirket alıyor. Yapacak bir şey yok.
Ruhsatlı değil mi orası?
Ruhsatlı. Ruhsat alıyor, ruhsatını alıyor. E, devlet veriyor. İşveren de patronlar da alıyor, döküyor. Bu şekilde devam ediyor. Herhangi bir güzelleştirme bak.
Ha, geliyor şu an bir kamyon daha geliyor.
Bakın bu kamyon gelişine bakın. Bakın çıkan toza bakın. Buradaki evler bu tozu her gün yiyor. Şu ağaçlara bakın. Her taraf toz içinde. Her gün biz bunu yaşıyoruz. Bak gelişi bak.
Evet, limitini düşürüyor şu an. Bizi gördü.
Bizi gördüğü için düşürüyor. Öyle mi? Tam gaz geçecek şimdi buradan. Şu toza bak. Rezillik diz boyu yani. Sesimizi duyan yok. Söylüyoruz. Yetkililer geliyor. Tamam muhtarım yapacağız muhtarım. İcraat yok. Geçmiş dönem milletvekilleri geldi. Ee, buranın resimleri fotoğraflarını çektiler. Ee, ama bunlar da bir sonuca bağlanmadı. Ee, daha önce geldi hanım geldi. Mehmet Yavuz Demir vekiller geldi. Geldiler dolaştılar. Buranın manzarasını kendileri gördü ama bir netice varılmadı. Bu şekilde kaldı yine.
Bak dedim. Bir yerleşim alanı geldiğin zaman yirmi kilometre geçik hız yapılmaz dedim. Ne yazık ki kamyonlar buradan seksen doksan kilometre hızla geçiyorlar dedim. Bu arada bir de kamyon geldi mi?
Şu an hala devam ediyorlar değil mi?
Tabii tabii.